Bundan oranı diyor ülkesi.
Olsun.
Ya.
Gelsin de gitsin. Yokluğu görsün. Biz yoklukları gördük.
Mesela sattığımız ev yıkılacak. Karar çıkmış.
Yıkılmıyor, yıkılmıyor.
Karar çıkmış bir hepsi yıkılacak.
Yıkılacak.
Yıkılsın boş bana ne, ben çıkmışım neyle?
Ama ben evime hiçbir vurmuyor, bitmiyor. Ahır onun bak bahçe yerine kafeterya yattı. Yarın bir gün oralara gelsin.
Bahçeli yapıyor, hani buranın etrafı gibi olacak bizim evimiz.
Ha.
Yalvaracaklar, kirayla tutacaklar.
<coughs>
Birini biz açsak, garajımın tarafını biz açsak, arka tarafını 3 tane market olur.
Kararcıkta vurur bir aileyi var ya. Süper şu anda bile geçindir. 1000 tane tır girip çıkıyor, 1000 tane, bin.
Dükkanı veririz kiraya, birini biz açarız.
Ama adam yok.
Var var.
Bakıyor böyle böyle bakıyor duruyor.
Zamanla her şey boş ver.
Ya. Onun için kafamızı çalıştır. İşinizden ayrılmaz. İşinizi organize edin her zaman.
Ben galiba anamdan analık görmediğim için ben çocuklarıma sarıldım. Belki hukuk büyüseydim sarılmazdım.
Buradan kalkmayın. Bu kadının entarisi yoktu. İki parça, iki parça elden aldı giydiler. Nikaha gittik. Dinle.
Doğru söylüyorsun.
Düşün, halıda çalışıyor adamlar getir. Ekmek parası.
10 lira alıyordum, 10 lira veriyordum.
Ayağında bir kara lastik vardı, lastik. Başka bir şey yok.
Ne lastiği be, bit pazarından alınma terlik.
Ha. Evet. Ha burada bu ayakta ölmez ha bak bak bak. Ya. Ha. Ha.
Olsun, Allah her şeyi verir.
Her şeyi verdim.
Talep ettim Allah veriyor, çalıştım mı, dürüst oldum mu veriyor Allah.
Şu anda bu kadın biz imparator olduk. Yani kendi mal varlığıyla. Allah daha yücel. Yani imparator oldu bak. Elinde her şey var. İki kardeşine koyma yetki var. Koyduğumu yapıp vergiye var. Kafeterya yapacak koca bahçe var. Ondan sonra garaj var. Bize yapıp da ekmek parası almak için. Akşama da bin tır girip çıkıyor, 1000 tane bile sat. Değil mi?
Daha güzel yapılsa olur tabii.
Ha.
Bir paramız olsa oraya çok istiyor. Bile çok satılıyor.
Hemen hemen.
Hemen köşeye alan gider, alan gider. Kamyoncular 100 kişi geliyor günde 100 kişi gidiyor. Gece oldu mu karı erkek biri alıyorlar. Hemen altımızdaki dükkanı yağmur gibi yağdırıyorlar, çekiyorlar.
Ya. Vallahi billahi.
Dükkan soruyorlar, yazın o piknik yapmaya gelenler.
Hı.
Koyacağım, her şey koyacağım ufaktan ufaktan. Ama işte bizim durum durum değil.